O kadar yakından çek. Ömer Bey de alabilir. Ders seçimi yarın ikide. Neler çekiyor?
Dışarı çıkmış. Bravo takım.
Dur geliyor. Bravo beyler. Oo.
Oo.
Gelin buraya.
Tebrikler. Gelin bakalım.
Teşekkürler.
Gel bakalım. Evet. Bizim drone çok tatlı. Ben olsam fazla puan verirdim. Çok tatlı.
Bence de diğerlerine baktın
Değil mi? Kibar böyle tatlı duruyor.
Fenerbahçe tabutu gidiyor. Fener tabutu.
Kamera altına alınmıyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Samet.
Görüyorsunuzdur
Ee,
Samet kaptanlıktan istifa etti.
Bize bile öyle fotoğraf çekmedi be.
Evet, şurada.
Yazıklar olsun Samet kaptanı. Dünkü Samet'le bugünkü Samet'in arasında ne kadar fark var fark ettin mi?
Evet, şeker gibi şu tipe bakar mısın?
Pamuk şeker.
Pamuk şeker.
Önümde büyük harbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Teknofest canlı yayın. Oğlum üç Trabzonspor forması getirecektik ya.
Pirzola eşittir kebap aynı rakam. E şimdi adam dört kişi gitti, verecek mesela bugün kaç para pirzola? yüz elli lira. beş kişi gittin yedi yüz elli lira. Kaç kişi verebilir? İki şehir bursa. Bu yüzden de bu yemek de menüye eklendi ki hani e, o alt gelir grubu insanlar da dışarıda yemek yiyebilsin. Olay bu.
Herkes çok heyecanlı. Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyım.
<laughs> Çok heyecanlıyız.
Alan içerisinde ve özellikle çadırların içerisinde.
İkinci görev için.
Başardık.